on dokuz kırk sekiz saatlerimiz aranın ardından T R T bir Ana Haber kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Bir kez daha hoş geldiniz. Hollanda'nın en büyük bahar festivali çiçeklerden yapılan dev figürlerin geçit töreniyle kutlandı. Nijerya'da geleneksel binicilik festivali düzenlendi. Brezilya'da yerli topluluklar geleneksel oyunlar için bir araya geldi. Portekiz'in başkenti Lizbon'daki Roma galerileri ise ziyaretçilere kapısını açtı. Şimdi sırada dünyadan derlediğimiz haber turumuz var.
Rengarenk çiçekler özenle hazırlandı. Süslenen arabalar geçit töreninde boy gösterdi. Hollanda'nın en büyük bahar festivali renkli görüntülere sahne oldu. Çiçeklerle yapılan dev figürlerle Noordwijk'ten Haarlem'e kadar kırk iki kilometrelik yolda geçit töreni yapıldı. bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri yapılan çiçek geçit törenine bu yıl bir milyon kişi katıldı ve UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesinde yer alıyor. Nijerya'da da binicilik festivali yapıldı. Kano şehrinde bayram namazının ardından atların geçit töreni başladı. Bölgenin ileri gelenleri giydikleri geleneksel kıyafetlerle yerel müzik eşliğinde atlı geçiş yaptı. Geleneksel at binicilik şenliği Hausa topraklarında on dördüncü yüzyıldan bu yana her Ramazan ve Kurban bayramlarında düzenleniyor. Brezilya'daki yerli topluluklar geleneksel oyunlar için bir araya geldi. Üç gün boyunca farklı etnik kökene sahip yerliler futbol, okçuluk, dart ve halat çekme gibi etkinliklerle kıyasıya yarışıyor. Gruplar arasında etkileşim ve bilgi paylaşımı için düzenlenen etkinlikler yerliler dışında katılmak isteyenlere de açık. Portekiz'in başkenti Lizbon'daki Roma galerileri de yılda iki kez ziyaretçilere kapısını açıyor. iki bin yıllık yeraltı tünelleri ve geçitlere giden basamaklara caddeden açılan bir kapaktan ulaşılıyor. Romalılar tarafından inşa edilen yapı hala üzerindeki binaları bir arada tutuyor. Galeriler bin yedi yüz elli beşteki yıkıcı depremin ardından bin yedi yüz yetmiş bir yılında Lizbon yeniden inşa edilirken keşfedildi.
Sudan'da orduyla hızlı destek kuvvetleri arasındaki çatışmalar ikinci haftasına girdi. Ramazan bayramı dolayısıyla ateşkes ilan edilse de çatışmalar sona ermedi. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Suudi Arabistan vatandaşlarını tahliye etti.
Sudan'da orduyla paramiliter güçler arasında başlayan çatışmalarda bir hafta geride kaldı. Ramazan bayramı boyunca ilan edilen ateşkese rağmen başkent Hartum'da çatışmalar sürüyor. Yüzlerce kişinin öldüğü çatışmalar ikinci haftasına girerken Suudi Arabistan ülkeden ilk tahliye operasyonunu gerçekleştirdi. Suudi Devlet Televizyonu Kızıldeniz üzerinden gemiyle yapılan tahliyeye ilişkin görüntüleri paylaştı. Cidde limanına ulaşanlar arasında kadın ve çocuklar da vardı. Tahliye edilenler arasında on iki ülkenin vatandaş ve diplomatlarının da bulunduğu belirtildi.
Amerika'da Sudan'ın başkenti Hartum'daki büyükelçilik personelini tahliye etti. yetmiş civarında büyükelçilik personelinin aileleriyle birlikte güvenli bir yere başarıyla sevk edildiği belirtildi. Operasyon sırasında herhangi bir çatışma yaşanmadığı bilgisi paylaşıldı. Tahliye için üç helikopterin Cibuti'den Etiyopya'ya, oradan da Sudan'a uçtuğu kaydedildi. Amerika Başkanı Biden tahliye operasyonu için Cibuti, Etiyopya ve Suudi Arabistan'a teşekkür etti. Taraflara ateşkes çağrısı yapan Biden, Sudan'daki Amerikan Büyükelçiliği'nin faaliyetlerini geçici olarak durdurduğunu belirtti. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, İngiliz diplomatların ve ailelerinin Sudan'dan tahliyesinin tamamlandığını açıkladı. Fransa'nın ardından Almanya'da vatandaşlarının tahliyesine başladığını duyurdu. İspanya ve Mısır tahliye için harekete geçmeye hazırlanırken Güney Kore tahliye için Cibuti'ye askeri birlik gönderecek.
Sayın seyirciler, Almanya'da bir dergi sağlık durumu sır gibi saklanan Formula birin efsanevi pilotu Michael Schumacher'le röportaj yaptığını duyurdu. Yapay zeka teknolojisiyle oluşturulduğu belirtilen röportaja aile tepki gösterdi. Derginin genel yayın yönetmeninin işine son verildi.
Almanya'da haftalık yayınlanan Die Aktuelle adlı derginin on beş Nisan tarihli sayısı ülke gündemine oturdu. Dergi kapağına yedi kez dünya şampiyonu olan Formula birin efsanevi pilotu Michael Schumacher'in fotoğrafını bastı. Fotoğrafın üzerine ilk röportaj yazdı. Hayatım Değişti başlığıyla yayınlanan röportajın yapay zeka robotu kullanılarak oluşturulduğu belirtilse de haber büyük tepki çekti. iki bin on üç yılında Fransız Alplerinde geçirdiği kayak kazasında ağır yaralanan elli dört yaşındaki pilotun ailesi de tepkili. Ölümden dönen Alman pilotun sağlığını sır gibi saklayan aile olayı yargıya taşıyacaklarını duyurdu. Derginin bağlı olduğu Funke grubundan yapılan açıklamada da röportajın asla yayınlanmaması gerektiği belirtildi. Schumacher'in ailesinden özür dilendi. iki bin dokuz yılından bu yana derginin genel yayın yönetmeni olan Anne Hoffmann'ın görevden alındığı kaydedildi.
Konuşan ya da şarkı söyleyen papağan sıradan olsa da şimdiki haberimizin konusu olan papağanların yaptıkları sıra dışı. Peki ne, ne mi yapıyorlar? Gelin detaylarını haberimizde izleyelim.
Put the bell. Good boy.
Artık onlar da akıllı telefonların ve tabletlerin nimetlerinden faydalanıyorlar. Birbirlerini arıyorlar. Hem de görüntülü. Üstelik gelen aramaya cevap da veriyorlar.
That picture so you can call her. Good job.
İskoçya ve A B D merkezli son çalışmada bilim insanları papağanlara nasıl görüntülü arama yapılacağını ve gelen aramayı nasıl cevaplayacağını öğretti. on sekiz papağanla yapılan deney sürecinde papağanlar telefon ve tabletler aracılığıyla yüz kırk yedi çağrı yaptı. Birbirleriyle görüntülü konuşma yapan papağanların farklı tepkiler verdikleri izlendi. Bazıları şarkı söyledi, bazıları dans etti. Bazıları da oyuncaklarını arkadaşına göstermek istedi.
Depremin vurduğu Kahramanmaraş'ta bayram buruk geçti. Afetzedeler çadır ve konteyner evlerde olsalar da gelenekleri yaşatmaya çalıştı. Çocukların bayram coşkusunu hissetmesi için de etkinlikler düzenlendi.
Bayram hazırlığı yapacakları evleri yoktu. Onların yerini konteyner evler ve çadırlar aldı. Asrın felaketiyle sarsılan Kahramanmaraş'ta bayramda hüzün vardı.
Bayram yani anlatılamaz. Planları vardı herkesin de e, o geceyi mesela ancak yaşayan bilir de maalesef o günü bile yaşayamadık.
Deprem bölgesinde bayram buruk geçse de gelenekler yaşatıldı. Aileler bu kez konteyner kentlerde bayramlaştı.
Çocuklar mutlu olursa bizim için yeterli oluyor. Büyüklerimizi ziyaret ettik. Mezarlığı, işte mezar, depremde kaybettiklerimizi ziyaret ettik mezarlıkta.
Geçen sene şeydi daha, yani herkes vardı. Şimdi ölenlerimiz falan oldu. Bunlar olmayınca da kötü birazcık yani geçen seneye göre.
Bayramın üçüncü gününde Kahramanmaraş'ta çadır kentler, konteyner kentler dolmuş durumda. Bayramlaşmak isteyenler buralara geliyorlar.
Çok şükür güzel geçiyor. Allah'ın verdiğine bin kere şükür.
Depremden en çok etkilenen çocuklarsa yalnız bırakılmadı. Onlar için çeşitli etkinlikler düzenlendi.
Güzel geçiyor. Şeker geliyor, o eğlenceler geliyor. Böyle geçiyor işte.
Bayramda herkesin kapılarını dolaştık arkadaşlarımla. Şeker topladık. Yani bayram çok zevkli geçti bizim için.
Bayramın sevincini yaşayan çocuklar moral buldu.
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Kahramanmaraş'taki çocuklarımız böyle hissediyordu, böyle yaşıyorlar. Peki ya diğer deprem bölgesinde, mesela Adıyaman'da çocuklar ne hissediyor, ne düşünüyor? Şimdi Adıyaman'a dönelim.
Bizim sınıftan bir tane arkadaşım var. Adı Kerem. Hayatını kaybetti. Çok üzüldük gerçekten. Yani keşke kimse ölmeseydi. Evler yıkılsaydı da kimse ölmeseydi.
Binlerce kişinin hayatını kaybettiği büyük deprem felaketinden en çok etkilenenler çocuklardı. Onlardan biri de Elif Yolun.
yedinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda depremzedeyim de. Doğduğumdan beri Adıyaman'da yaşıyorum. Depreme de Adıyaman merkezde yakalandım. Ee, ondan sonra köye geldik. Bir süreliğinedir köydeyiz.
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ancak deprem bölgesindeki çocuklar gibi onun da yüreğinde büyük bir hüzün var.
Biz yirmi üç Nisan'larda hazırlanırdık, güzelce giyinirdik, saçlarımızı yapardık, giderdik okula, şiirler okurduk, gösteriler yapardık, şarkılar söylerdik. Ama bu deprem oldu. Üzüldük gerçekten. Ama bu yıl tekrar bu köyde kutlayabileceğiz bayramımızı. Hazırlanacağız yine. Güzelce kıyafetlerimizi giyip, şi- şiirler söyleyip, şarkılar söyleyip, oynayarak geçireceğiz.
Elif iki aydır okulundan da uzakta kalmanın üzüntüsünü yaşıyor.
Eve gidiyorum, kitap okuyorum, test çözüyorum. Kendimce yedinci sınıfın başka konularını çözmeye çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Kendimce çabalıyorum ben de burada. İnşallah bir aksilik olmazsa yirmi dört Nisan'da açılacak okulumuz. Okula gitmeyi çok istiyoruz.
İnşallah. Sırada bir köpek ve kedinin hikayesi var. Onlar birlikte büyüdüler. Düşman değil, dost oldular. Fifi ve Boncuğun iç ısıtan görüntüleri geliyor şimdi.
Kedi ve köpek hayvanlar aleminin iki ezeli düşmanı olarak biliniyor. Görüntülerdeki kedinin adı Boncuk, köpeğin ise Fifi. Düşman değil, tam aksine arkadaşlar. Öyle ki aralarından su sızmıyor.
Fifi ile Boncuk sıkı dostlar. İkisi de on sekiz aylık. Birlikte büyüdüler ve günün neredeyse tamamını birlikte geçiriyorlar.
İkili Trabzon'un Tonya ilçesinde yaşıyor. Yeşil bahçelerde birlikte tur atıyor, birlikte yemek yiyor ve oyun oynuyorlar.
Yemeğini diyelim beraber yerler, ederler, giderler, birbirini öyle şey etmezler. Kıskanmazlar, beraber gezerler. Beraber kışın beraber girer kucağına yatar, kabul öyle ki soğuk olduğu zaman beraber yatarlar.
Bu görüntülerle veda ediyoruz. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Bültenimizin ardından Teşkilat yeni bölümüyle bu ekranda olacak. Yarın akşam saatler on dokuzu gösterdiğinde güzel haberlerle görüşmek üzere. Mutlu akşamlar efendim. Hoşçakalın.